Değerli dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Biraz böyle dağınık mağınık biliyorsunuz. Hafta sonu deniz, plaj, o bu derken gündemde yoğun. Fazla zaman kaybetmeden video çekmek istedim size. Ama başlarken hemen söylüyoruz. Baştan pazarlığımızı yapalım. Efendim kanala abone olmayı ve izlediğiniz videolara beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Bu arada bazı mesajlar var. Hype puanı diye bir şey varmış. Ben henüz kendi sayfamda keşfedemedim ama siz videoyu izlerken eğer gerçekten videoların altında, sağında, solunda ya da beğeni bölümünde hype puanı ile ilgili herhangi bir ikon görüyorsanız hani bizi oradan da puanlayın ki şevkimiz artsın. Size daha güzel, daha şık videolar çekmeye devam edelim. Kanala abone olmayı, videolara beğeni yapmayı ve tabii ki aynı zamanda da yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel yorumlarınız var, samimi yorumlarınız var. Çok da hoşuma gidiyor. Hepsini okuyup sizlere en kötü ikonlarla da cevap vermeye çalışıyorum. Bazen damarıma basıyorlar. Onları da ufak kendi çapımca cevaplamaya çalışıyorum. Kimseyi kırmak istemiyorum ama bazen gerçekten genç kardeşlerim haddini aşıyorlar. Ya da işte bazı şeyleri bilmiyorlar, usul erkan bilmiyorlar. Kendilerince ilgi çekebilmek için saçma sapan işler yapıyorlar. Olsun, onları da yola getireceğiz zaman içinde. <clears throat> Benim çok değerli dostlarım birikti burada. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Efendim günün konusu Dilan Tatlıses, Dilan Çıtak. Tatlıses'i de kullanmak istemiyor. Ama polise de diyor ki soyadımı gördü diye bana racon yaptı diyor. Şimdi bu kızımızın izlediğim videolardaki görüntüleri, daha sonra arabanın içinde açtığı görüntülerden yola çıkarak Dilan kardeşimin çok acil bir vaziyette bir psikologdan destek alması gerekiyor. Belli ki ruh hali biraz karışık ve bozuk. Çünkü normal hareketler yapmıyor. Polis Selahiyet Kanunu'nda isterse trafik polisi olsun, isterse asayiş polisi olsun, herhangi bir durum söz konusu olduğunda, can güvenliği söz konusu olduğunda silah çekme ve kullanma yetkileri var. Bunu artık hepiniz biliyorsunuzdur. Türkiye'de Avrupa'daki gibi çata çat olmuyor. Polisimiz biraz fazla müsamaha gösteriyor. Kanunlar da ellerini kollarını bağlıyorlar. Ama ve lakin bugün gündeme düştü. İşte önce görmüş olduğumuz videolarda önü kesilmiş bir arabaya polis in arabadan diye bağırıyor, silahını çekmiş, sonra havaya ateş ediyor. Sonra anlıyoruz ki arabanın direksiyonundaki hanımefendi bizim yakından tanıdığımız İbrahim Tatlıses'in sonradan kabul ettiği kızı Dilan Çıtak. O her ne kadar kabul etmese de Dilan Tatlıses soyadını atacak diye babasına kızı diye soyadından da çıkacaktı. Ama bugün diyor ki beni soyadımdan kaynaklı böyle durdu diyor. Şimdi bir çevirme var Bodrum'da, bir trafik çevirmesi var ve emniyet şeridinde aracı birdenbire hareket ediyor. O arada polis durdurmaya çalışıyor. Polisin üstüne arabayı sürüyor. Daha sonra önünü kesiyorlar. Şimdi bir de bir video daha var. Vatandaşlar çekmişler.
Dilan'ın veryansından sonra üst üste videolar geliyor. Biz dışarıdan olay anında çekilmiş videoları gördük ama olayın başından itibaren videolar var. Polis memuru arabanın önünü kesmeye kalktığında polisin üstüne arabayı sürerek hareket ettiriyor. Amerika'da olsa yemin ediyorum kafasına sıkarlar, hiç gözünün yaşına bakmazlar. Seyrediyorsunuz zaten haberlerde Amerikan polisinin acımasızlığını. Gerçi Avrupa'da polis kendisine direnen ya da tepki gösteren herkese bu tepkiyi veriyor. Dilan kız da çok uzun yıllar aslında yurt dışında yaşadı, Almanya'da. Bu işleri biliyor olması lazım. Polise mukavemet, polise karşı gelmek, polisin görev alanını ihlal etmek, onun görev yapmasını engellemeye çalışmak ya da engel olmak, bunların hepsi kendi içinde ayrı ayrı suçlar. Daha sonra kendini arabaya kapatıyor ve oradan canlı yayın açıyor. Orada gözü yaşlı bas bas bağırıyor. Ben sanatçıyım, ünlüyüm, popülerim. Sen ünlü falan değilsin. Ünlü bir adamın kızısın. Bundan dolayı da ünlendin. Halbuki sen bu işi ortaya çıkana kadar Su Gibi programında TGRT'de, Uğur Aslan'da ve Songül Karlı'nın programında vokalistlik yapıyordun. Yani orada seni ifşa ettiler ve söylediler diye sen bir anda İbrahim Tatlıses'in kızı olarak ortaya çıktın. Bir şarkıcı olarak ya da bir yorumcu olarak ya da ne bileyim işte albümleri, kasetleri, şarkıları milyonlar tarafından tıklanmış bir kadın olarak ünlenmedin ki. Sen İbrahim Tatlıses'in gayrimeşru çocuğu olarak ünlendin. Sonra evlatlık meselesi hukuken devam edip İbrahim Tatlıses bu meseleyi kabul edince, ki orada İdo'nun hakkını vermek lazım. İdo'nun babasına büyük baskıları var ve İbrahim Tatlıses yıllardır reddettiği, görmediği kızını nüfusuna kaydetti. Biz de seni böyle tanıdık. Yani İbrahim Tatlıses'in bir kızı varmış, vay be dedik. Halbuki böyle bir şehir şeyi vardı. Şehir duyumu vardı. Ama birçok sanatçı için böyle var. Bir ara Gülşen için de attılar. Bir çocuğu varmış. Çocuk daha küçük yaştayken Almanya'ya bir hısım akrabasına gönderilmiş. Çocuğa orada bakıyorlarmış falan filan diye attılar tuttular. Bir dönem hakikaten kafayı kırmıştım. Ben de yarım akıllı bir adam. Almanya'yı talan ettik ya, gerçekten böyle bir şey var mı diye. Sonra çok değerli, çok sözüne güvendiğim bir prodüktör arkadaşım, ya kardeşim dedi, delirdin mi? Yani böyle bir şey olsa bugüne kadar bunun saklanması olur mu? Kız sizin gözünüzün önünde büyüdü Gülşen. Hani böyle bir şey olur mu diye. Baktık, sorduk, soruşturduk. Hakikaten hani ne öyle çocuk verecek bir akrabası var, ne bilmem ne var. Zaten Azur dünyaya gelince de kadın çıktı çocuğunu gösterdi. Hani niye saklasın? Ha, ola ki yanlış bir ilişkiden bile bir çocuk olsa bile bundan niye utanacak ki? Sonuçta annesi büyütecek, bakacak ve ortaya çıkaracak. Hadi bir yaş, iki yaş, üç yaş saklarsın da çocuk büyüdükçe mutlaka kendini bir şekilde göstermek isteyecektir ya da gösterecektir. Bunu saklanacak bir hali yok. Dilan İbrahim Tatlıses'in Her zamanki gibi her yerde uçkur çözerek dolaştığı dönemlerden birinin çocuğu, yani o dönemin çocuğu, birinin çocuğu diyerek annesine hakaret etmek istemiyorum. Yanlış anlamayın. İbrahim Tatlıses gibi bir adama güvenip çocuk mu doğurulur? Yani adam kapı eşiğinde, kapı arkasında, asansörde, depoda devamlı teyakkuz halinde olan bir adam. Bu adama güvenilir mi Allah aşkına? Yani özellikle de kadınlar konusunda sabıkası bulunan, hiçbir zaman iki yakası bir araya gelmeyen bir adam, ona güvenip bir çocuk yapılabilir mi? Yani İbrahim Tatlıses'ten özellikle hanımefendi o dönem nasıl bir ruh halindeydi ki bu adamdan çocuk yapmak gibi bir gaflete düşmüş. Hadi yaptı da diyelim. Yıllarca sakladılar bunu. Çok ortalıklarda dönmedi. Hatta Dilan sır verip ser vermedi. Ama ne oldu ortalık? Yani sonrasında bir televizyon programında, televizyon programının reytingini patlatmak, televizyon programını gündeme getirebilmek için kızı bir kalemde harcadılar. Gözü yaşlı ortalıklarda döküldü. Aylarca günlerce Dilan, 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 Dilan konuştuk. Sonra İdo devreye girdi. İbrahim Tatlıses kızını, nüfusunu aldı. Ama bayram 4 gün sürmedi. Baba kız birbirlerine düştüler. Hesap kitap işine düştüler. İbrahim Tatlıses geçmiş dönemden sana hakların var diyerek böyle bir işe girişti. Hatırlarsınız Ahmet Tatlı'nın şer koyduğu, Ahmet Tatlı'nın babasına tepki gösterdiği işlerden bir tanesi de budur. Ya kardeşim sen mevcuttaki çocuklarını göz ardı ederek adaletsiz davranıyorsun. Ya herkes için yap bunu diye. Dilan'a biliyorsunuz ev sözü falan verdi. Kameralar önünde güzel oluyor bu şovlar. Herkes alıyor, yiyor bu işleri. Sonuç elde var sıfır, yani sıfıra sıfır elde var sıfır bir de. Yani ve Dilan bir anda babayı reddetti. Tatlıses soyadını çöpe atıyorum dedi. Twitter hesabından, Instagram hesabından babasından öğrendiği, babasından feyz aldığı atar gider işlerini yaptı. Sonra hayatına Levent girdi. Olağanüstü beyefendi, çok kibar bir çocuk Levent. Ve Levent onu biraz derledi, topladı. O onun hırslı yönlerini törpüledi. Dilan'ı en azından susturabildi, bastırabildi ve birazcık ortalık duruldu. Dilan'ın yaptığı işte şarkılar falan var, babamın şarkıları diye yaptığı. O dönem işte İbrahim Tatlıses kendi programında yine Dilan'ı oralarda kullanarak bir şeyler yapayım istedi. Olmadı. Yani bu işler böyle işte. Ferdi Tayfur'un kızı da biliyorsunuz. Babamın şarkıları diye bir proje yaptı. Onun da tutmadı işi. Yani Tuğçe daha şarkıcılığından daha çok hayatına giren adamlar ve babasıyla gündemde olan bir kadındı. Dilan da isterdim ki çok yetenekli bir kız. Şarkılarıyla anılıyor olsun. Gerçekten bugün arabanın içinde polislere camları kapıları kapattıktan sonra canlı yayın açtığında ünlü, şöhretli, namlı kadın havaları yaparken gerçekten bunun hak edilmiş bir ün ve nam olmasını isterdim.
Trafiği ya da asayişi düzenlemekle görevli polis memurlarına kafa tutarak, hava yaparak bir yere gelemezsiniz. Özellikle de ünlü ve popüler insanların bu konularda çok daha dikkatli olması gerekiyor. İnce tel üstünde yürürler. Kılıcın en keskin yerin üstünde yürümek zorundasınız. Asker, polis, işte güvenlik güçleri söz konusu olduğunda daha dikkatli davranmak zorundasınız. Bunların hiçbiri sizin mahalle arkadaşınız değil, orkestra elemanınız değil, işte gündüz goy goy yaptığınız, etrafınızda toplanmış birikmiş tayfa değil. Adam Allah'ın sıcağında Bodrum sokağında Bodrum'un o iğrenç ve keşmekeş trafiğini bir şekilde düzenlemeye çalışıyor. İşte ekstra yolu kullanarak kaynak yapmaya çalışan var. Bir önündeki arabayı geçmeyi kendine maharet saymaya çalışan var. Zaten Bodrum kavşaklarını bilirsiniz. Gerçekten İskender'in düğümü gibi, yani çözülmek bilmez. Işıklar rezalettir. Kimi kavşaklarda ışıklar da yok. Adam zaten canından bezmiş bu sıcakta. Trafiği altı. Ya kardeşim seni çevirmiş. Dursana. Ya da sana dur demiş işte, belki de hani aradan mı çıkıyordun? Emniyet şeridini mi kullanıyordun? Seni niye çevirdiyse. Şimdi bunların tamamını ifadeler ortaya çıktıktan sonra göreceğiz. Çevrilme sebebini. Bütün bunları izlerken yarım videolar seyrettik. Sosyal medyaya düşen videolarda bir polis memuru Amerikan filmlerindeki kovboy gibi yolun ortasına dikilmiş, bas bas bağırıyor, in arabadan, silaha doğrultmuş falan. Diyorsun ki ne oluyor ya? Yani trafikte ne olabilir? Bu kadın 8-10 kişiyi mi ezdi? Yani ne oluyorsun, bu tavrın ne? Telsizi açarsın, asayişe arabanın plakasını verirsin. Zaten 200 metre gitmeden asayiş ekipleri alırlar bunu. Ama işin aslında öyle olmadığını daha geniş açıdan çekilen bir videoda gördük. Adam seni durduruyor. Sen de arabayı adamın üstüne sürüyorsun. Yani görev halindeki polis memuruna mukavemet yapıyorsun. Adamın canına kastediyorsun. Bundan dolayı bir sürü polis memuru kardeşim hayatını kaybetmiş vaziyette. Yani senin bu hareketi yapıyor olmanın hakikaten akılla falan bir alakası yok. Sıcak seni de çarpmış belli ki. Ya da dediğim gibi şöhretli olmanın şımarıklığı içinde ya ben geçerim nasıl olsa falan durumu var ama o eskidendi. Vallahi billahi. Şube müdürleri falan yemiyor artık öyle sanatçılar, ünlü isimler falan telefon kaldırdığında adamın suratına telefon kapatıyorlar. O eskidendi. Seni buradan alırım oraya veririm. Ya Bodrum zaten burası. Biz de ünlüyüz, popüleriz falan. Onlar eskidendi. Şimdi artık çark öyle dönmüyor. Çarkta efendi olmak zorundasınız. Onlar size, siz de onlara. Adam sana dur demiş. Durursun, evraklarını verirsin. Ceza makbuzun kesilecekse alırsın. İtiraz edeceksen arabanın içinde diyorsun ya avukatım gelmeden inmem diye. O avukatına ertesi günü verirsin kağıtlarını. Şikayetin sana kesilen cezayı iptal mi ettirir? Haksız mısın o cezada? Ya da çevredeki güvenlik kameralarından alınacak kayıtlarla bakarlar. Haklıysan haklılığını teslim ederler. Haksızsan gider paşa gibi paşa paşa elindeki ceza makbuzunu ödersin. Ama sen arabayı adamın üzerine sürüyorsun.
Yani vatandaşlardan birinin olayın başından itibaren görüntülemiş olduğu video olayın aslını veriyor. Yoksa ötekilerde gerçekten dedim ne oluyor ya? Yani bir trafik polisini de kendini bu kadar sokak ortasına atıp da silahını çekip in arabadan diye bağırıyor olmasının bir sebebi olması lazım. Sebep şu: ya bu kadın 7-8 kişiyi parçaladı ya işte çok ciddi bir şey yaptı, kaçıyordu, önünü kestiler falan gibi bir sürü şeyler düşünüyorsun. Sonrasında görüyorsun meselenin ne olduğunu. Hani ya diyorsun ki kardeşim kaldır telsizini, çağır asayişi, gelip alsınlar. Sen ne cebelleşiyorsun? Anladın mı? Yani bize bazen böyle kendi aramızda bir muhabbet olduğunda hırçınlaştığımızda falan arkadaşlar arasında şey deriz. Ya deliyle niye deli oluyorsun kardeşim? Sen birazcık aklı selim ol. Yani dur, çek kenarıya. Ama sonra bir video çekiyorsun arabanın içinde. Bir çuval inciri o videoyla berbat ediyorsun. Bir kere öyle bir durumda üzerine silah doğrultulmuş. Canından olan bir hikayede bir yanlış yapmışsın. Arabadan aşağıya inip ne diyorsunuz memur bey siz ya, ne yapmaya çalışıyorsunuz deyip arabayı kapatıp sosyal medyada canlı yayın açmak ne ya? Yani kimi kime şikayet ediyorsun? Ya gerçekten kaldıramıyorsanız bu ünlü olmayı, popüler olmayı, ne bileyim işte ilgi alaka görmeyi yapmayın kardeşim bu işi. Yani Bodrum'da bir tane hediyelik eşya ürünleri satan bir dükkan aç. Otur orada çalış. İnsanlarla muhatap olma, gazeteciyle muhatap olma, etrafla muhatap olma. Sabah 9'da dükkanını aç, akşamleyin 11'de dükkanını kapat ya da işte ne bileyim 5'te 6'da kapat canın ne zaman istiyorsa. Ama insanları ben ünlüyüm, popülerim, bir de ben İbrahim'in kızıyım. Yani bir de oradan da vuruyorsun işi. Yani bir taraftan babaya da giydiriyorsun meseleden. Beni soyadımdan dolayı. Yani sen soyadını değiştirmiştin. Hani reddetmiştin sen bu adamı. Bu soyadını kullanmayacaktın mahkemeni. Soyadını da reddediyordun. Öyleydin ya. Aslına rücu ediyordun. Daha önceki Çıtak'la devam edecektin. Yani adamın eğer senin gerçekten bu dediğini yaptıysan, mahkeme kararıyla babayı, üst soyu, alt soyu her nasıl kabul ediyorsa reddettiysen senin nüfus kağıdında Dilan Çıtak yazıyor olması lazım. Garibim o 45 derece sıcakta da Dilan Çıtak'ın ulan bu da İbrahim Tatlıses'in kızıymış be. Vay dur şuna bir ceza keseyim de boyunun ölçüsünü alsın diyecek kadar da kafaya hava kaynatmamışlar herhalde o sıcakta. Yani adam belli ki korkmuş. Çünkü arabayı sürdüğün noktada birazcık daha lastik bir tarafta olsa ayağının üstünden geçebilirsin. Yolun kenarına savrulabilir. Ya da işte o da seni durdurmak için halbuki ne uğraşıyorsun abi? Kaldır telsizini. Anonsunu yap. Ya kaçıyor mu? Ya kaçsın. Biraz sonra duracak. Zaten trafik ana baba günü. Biraz sonra duracak yani. Ya da Bodrum asayiş ekipleri gidecekler. Elle koymuş gibi alacaklar ve sıkıntı ortadan kalkacak. Seni durdurmaya çalıştığı için adam, sen adamı bertaraf etmeye çalışıyorsun. Aklınız mı yediniz arkadaşım siz? Ne oluyorsunuz yani?
Ya ne oluyorsunuz, ne oluyorsunuz? Bu şımarıklığın, bu böyle kendini bir yukarıdan görmenin, bu böyle bir ben buyum havalarına girmenin, şimdi bunların tamamını reddedeceksin biliyorum. Ne şöhreti, ne popülerliği, ne bilmem neyi. Ben İbrahim Tatlıses'i reddetmiş kadınım falan. Ya arkadaş, hal ve hareketlerinizden belli. Ya giyemiyorsunuz, taşıyamıyorsunuz bu popüler olma elbisesini üzerinizde. Şöhret elbisesi ağır. Vallahi billahi ağır. Bedelleri de ağır. Bunu taşıyabilmek için mangal gibi yürek lazım. Herkesin harcı değil. O yüzden ben bazen mesela çok ünlü sanatçı, ben ünlü ben sanatçı, şarkıcı. Sanatçı derken de sanatçılara da hakaret ediyoruz aslında. Yani bir adama türkücü dersen aşağılamıyorsun o adamı. Türk halk müziği okuduğu için türkücü dersin. İşte ne bileyim şarkıcı dersin, pop müzik okuyordur. İşte ya ne bileyim şudur o. Anladın mı? Yani sihirbaza sihirbaz diyoruz. Ressama ressam diyoruz. Yazara yazar diyoruz. Sana da şarkıcı dense ne olur yani? Anladın mı? Yani sanatçı demek komplike bütün yetenek demek her şeyle beraber. Yani ne derler ona? Meziyet unsuru. Bir koltukta 5 karpuz falan taşımanız lazım. O zaman sanatçı oluyorsunuz. Böyle söyleyince de gerçekten sanatçı olarak yaşayan insanlara da hakaret ediyoruz. Oturup diyorlardır ki ya arkadaş hadi vatandaş ayrı edemiyordu. Ya bu adamlar gazeteciler, televizyoncular, yani topluma birazcık daha önder olmaya çalışan adamlar, mürekkep bir adam. Ya bunlar da mı ayırt edemiyorlar diye. Vallahi üzülüyorlardır. Ben bazen kendimize de kızıyorum. Ya biz de dengeyi kaçırıyoruz. Biz de bu dengelemede duramıyoruz. Yani bunlara bir anda böyle ünlü şarkıcı, ünlü, ne ünlüsü yahu? Ya bunların ünü Edirne ile Hakkari arasında. Ha, Edirne ile Hakkari bu kadar yani. Yukarıya taşırsan Trabzon, aşağı inersen Antalya. En popülerinin yurt dışında şöhret olduğu yer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, kasinolarda. Bir de bunlar böyle bir hava yapıyorlar. Belediyelerin yaptığı festivallerde konser alanlarını çekip dün geceki konserimizde abi sana toplanmadılar. Belediye bedava konser yapıyordu. Gündüz de panayır vardı. Akşamleyin de bedava konser var diye onlar o bedava konsere geldiler. Yani o zaman senden önce sahneye çıkan üvertürün de övünmesi lazım. Beni bunlar seyretti diye. Yani sen toplamıyorsun o kalabalığı. Yap bakayım bileti. Git hadi Van'da topla o kadar adamı. Hadi yap bileti git Diyarbakır'da topla bakayım o kadar adamı. Ha? Var mı öyle yürek? Hepinize söylüyorum buradan. Hadi. Bir elin beş parmağını geçmeyecek adam var böyle hınca hınç meydan toplayacak biletli. Aslan gibi millet cebinden alacak gelecek. Bir göreyim sizin o delikanlılığınızı. Belediyelerin bedava festivallerinde gidip sahneye çıkıyorsunuz. Oradaki görüntüleri de toplayıp dün geceki konserimizden. Siz konserin bile ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siz konser yapmayı da bilmiyorsunuz da konserin de ne olduğunu bilmiyorsunuz. Konser nedir? Neye konser denir? Ben festivalde sahneye çıktım. Yani teşekkür et. Yani gelenlere gidenlere de. Ama övündüğün şeyin Mahareti sende değil. Belediyenin o konseri bedava yapmasında. Sende bir hüner yok. Hüner belediye başkanında. O hani söz vermiş, seni de getirecek, ötekini de getirecek. Siz oralardan para kazanıyorsunuz. Çıktığınız mekanlarda görüyorum işte. Dinlemeye gelen masa sayısını ya da işte hafta sonu bile, cumartesi geceleri bile milletin eğlenmeye çıktığı yerlerde afişleriniz çıktığında mekanları kaç kişiyle doldurduğunuzu görüyoruz. Bak koca bir yaz be. Oturuyor işte 5 tane isim çalışıyor. Çalışa çalışa. Onların hiçbirinin işi gücü yok mu? Ama siz de işte o tayfadan sanatçıyım diye geçiniyorsunuz. Dilan kızım, Dilan Çıtak, Dilan Tatlıses, her ne ediyorsan kendini, yapmış olduğun hareket koca bir özürle ancak kapanır. Kapanır mı bilmiyorum. Önce Türk Polis Teşkilatı'ndan, sonra o polis kardeşimden, sonra da kamuoyundan özür dileyeceksin. Önünüze böyle çıkmak istemezdim. Ya kusuruma bakmayın. Hava çok sıcaktı. Kendimde de değildim. Sıcaktan, rehavetten saçmaladım. Bir şeyler oldu. Kontrolümden de çıktı. Böyle olmasını istemezdim diyerek özür dilemelisin. Özür dilemelisin. Senin ne olduğun çok önemli değil. Ayşe de olsa, Fatma da olsa bu eylemi yapan herkes için aynı şeyi söylerim. O yüzden Dilan Çıtak büyük bir hata yapmışsındır. Gereksiz yere bugün İbrahim Tatlıses'i de mevzunun içine çekmişsindir. Seninle beraber bir kez daha bugün gündem onun üzerinden, çünkü normal şartlarda tek başına bu kadar popüler bir ortam yaratamayacağın için sıradan bir trafik meselesi olarak geçecek iş senin İbrahim Tatlıses'in kabul etsen de etmesen de kızı olmandan kaynaklı gündem köpürmüştür. O yüzden çıkacaksın. Dediğim gibi önce polis teşkilatından, sonra Bodrum Trafik Şube Müdürlüğü'nden ve orada zora bıraktığın polis memurundan özür dileyeceksin. Bunu işletirsen seninle bir dahaki videoda abi kardeş başka şeyler konuşabiliriz. Efendim videonun sonuna geldik. Sizlerden bir kez daha rica ediyorum. Lütfen izlediğiniz video ve videolarıma yorum yapmayı, beğeni yapmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Bu arada dediğim gibi genç arkadaşlar uyardılar, yeni sistemmiş galiba. Hyper puanı diye bir şey varmış. Hyper puanı varsa benim sayfamda, ben bulamadım. Yarım yamalak öğrenmeye çalışıyoruz. Eğer varsa öyle bir şey destek atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yazın, gönderin. Birlikte irtibatı kopartmayalım. Allah'a ısmarladık.